Sinema dünyasının kalbi Cannes'da atıyor. Cannes Film Festivali'nde iki yeni film daha sinema severlerle buluştu. İtalyan yönetmen Nanni Moretti'nin Annem adlı filmi büyük ilgiyle karşılandı. Film annesinin vefatının ardından zor günler geçiren bir yönetmenin hayat hikayesini konu alıyor. Euronews muhabiri Frederic Ponsard bu yıl altmış sekizincisi düzenlenen festivali yakından izliyor.
Après plusieurs nouveaux venus en début
Birçok yeni katılımcının gelişinin ardından şimdi kırmızı halıda boy gösterme sırası Altın Palmiye ödüllü yönetmenlerde.
autant Nanni Moretti livre un film
Nanni Moretti dokunaklı filmini sunarken Gus Van Sant'ın filmi ise gösterim sırasında seyirciler tarafından yuhalandı.
dans un mélo qui a littéralement été conspué pendant les projections.
Gus Van Sant imzalı Sea of Trees adlı filmse seyircilerin büyük tepkisini çekti. Dünyanın önemli sinema etkinlikleri arasında yer alan Cannes Film Festivali'nde iki Türk yönetmen de yarışıyor.
Follow it that way.
Geçtiğimiz yıl büyük ödül Altın Palmiye'yi Kış Uykusu filmiyle Nuri Bilge Ceylan almıştı.
No. Thank you. Thank you. Thank you.
Festival yirmi dört Mayıs'ta düzenlenecek Altın Palmiye ödül töreniyle son bulacak.